100 yıl sonra, yaklaşık 2123 yılında hepimiz ailelerimiz ve arkadaşlarımızla birlikte gömüleceğiz. Çok çaba verdiğimiz evlerimizde yabancılar yaşayacak ve şu an sahip olduğumuz her şeye başkasına sahip olacak. Mal varlığımızın çoğu atılacak, bağışlanacak ve yok edilecek. Çok para verdiğimiz araba dahil. Muhtemelen çöp olacak. Adımız ve kim olduğumuz yavaşça unutulacak. Demek istediğim büyük babamızın babasının kim olduğunu kaçımız biliyor? Ölümümüzden sonra birkaç yıl boyunca hatırlanacağız, ardından sadece duvarlara asılmış portreler olacağız ve birkaç on yıl sonra hikayemiz, fotoğraflarımız ve eylemlerimiz unutulup gidecek. Bir gün bu konuları ciddi şekilde düşünmeye vakit ayırırsak, günümüzü dolduran düşünce ve endişelerin ne kadar gereksiz olduğunu anlayabiliriz. Eğer ciddi şekilde üzerine düşünsek, yaklaşımımız ve düşüncelerimiz değişir ve farklı davranırız. Belki de daha özgür hisseder, hayatımızın tadını çıkarırız. Bu düşünceleri günün geri kalanında, bu hafta, bu yıl boyunca yanınızda taşıyın ve şunu hatırlayın: eğer 5 yıl içinde önemli olmayacaksa, üzerinde 5 dakikadan fazla zaman harcamayın.